Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili elçisi Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli misafirler, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bu programımız hayırların fethine, şerlerin define vesile olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, La yeşkurullah men la yeşkurun nas. İnsanlara teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a da şükredemez. Bundan dolayı ben hepinizin huzurunda öncelikle Sayın Kaymakamımıza bize destek verdiği için, özverili bir şekilde çalıştığı için, her zaman arkamızda olduğu için hepinizin huzurunda teşekkürü bir borç bilirim. Daha sonrasında Sayın Müftümüzün her gün ben bizzat şahit olmamla beraber mesaisinin bir kısmını Kur'an kursumuzun daha verimli hale gelmesine yönelik harcadığı için, çabaladığı için ona da gıyabında teşekkür ediyorum. Sayın eğitim görevlisi ve aynı zamanda eğitim gönüllüsü hocalarımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve en önemlisi çocuklarını bizlere güvenen ve her gün çocuklarını bizlere emanet eden sayın velilerimize ve aslında işin özü olan her gün orada gayret gösteren, her gün oraya adım atıp, adım atıp giden, küçük adımlarıyla oraya adım atıp giden yavrularımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Onlar yaşlar küçük diye teşekkür etmemek bize yakışmaz. Onlar asıl bu işin özü onlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyorlar ki Hayrukum men teallemel Kur'an ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerinizdir buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim hem lafız olarak hem mana olarak bizlere indirilmiş son kitaptır.
Ancak biz Kur'an kursumuzda çocuklarımıza sadece lafız ve mana öğretmekle kalmıyoruz. Onlara aynı zamanda bu lafız ve manayı hayatlarına tatbik etmeyi bizzat öğretiyoruz. Onlar Kur'an-ı Kerim'i yaşayan bir sünneti oluyorlar. Hani Peygamberimize soruyorlar ya, Peygamberimizin ahlakı nasıldı diye. Hazreti Ayşe annemiz de buyuruyor. Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. O yüzden Kur'an kurslarımızda Kur'an ahlakıyla yetişen çocuklarımız yetişiyor. Kavramlar bir neslin ve toplumun kimliğinin inşasında en önemli unsurlardır. Bu Kur'an kurslarımızda çocuklarımıza biz İslami ve insani kavramları öğretiyoruz ve onları hayatlarına tatbik etmeleri için gayret gösteriyoruz. Bunun yanında onların zeka gelişimlerine, sosyal bilinçlerine ve bilişlerine katkı sunuyoruz. Onlar birlikte hareket etmeyi, birlikte oyun oynamayı, düştüklerinde birbirlerinden elinden tutup kaldırmayı burada öğreniyorlar. O yüzden ben sizlere tekrar programımıza teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Rabbim hepimizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.